Guys oynuyoruz. Ve bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. İlk Stumble Guys videomu çekiyorum. Ya yeni başlamadım bu arada. 1 2 3 yıllık hesabım var Stumble Guys'ta. Hangi karakteri seçsem çok vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen başlayalım istiyorum. O yüzden şu anlık bir bunu seçeceğim. Evet. Ben iki mod oynuyorum. Bir bu moda oynuyorum. Bir de normal mod oynuyorum. Bu moda anlatayım. 16 kişi oluyor. Bir tur oluyor. Ve bu turda 15 kişi eğlendiğinde tek bir kişi kazanıyor sadece bir turda. Normal modda 32 kişi oluyor arkadaşlar. 3 tur oluyor. İlk önce 16 kişi eğlendiğinde kalanlar kazanıyor. Sonra 7 kişi kazanıyor ikinci turda. Üçüncü turda da sadece bir kişi kazanıyor. Şu an hangi tur geldi? Lazerdaş. Lazerdaş'ta ben çok iyiyim arkadaşlar. Çünkü kuzenimle yani Çınar'la bunun çok antrenmanını yaptık. O yüzden bayağı iyiyim bu konuda. Umarım iyiyim deyip deyip ölmem. Çünkü gerçekten iyiyim. Ve bu arada arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da oynayacağım. Ve canlı yayın açtığımda da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada sizin isteğinize göre oyunlar oynuyoruz. İyiyim deyip deyip öldüm ya. Ben kendime bir şey demiyorum. Ama gerçekten iyiyim bakın. Bir daha gelsin görürsünüz siz beni. <laughs> Ve ben artık gümüş olduğum için kasmak daha zorlaşıyor. Bir tur daha oynayalım. O kadar hızlı ve o kadar çok konuştum ki nefessiz kaldım arkadaşlar. Bu arada tedirgin oluyorum. Her zaman bir video devam ediyorum diye bakacağım. Çünkü önceden de bir tane video çektim ve video gitti arkadaşlar. Videonun sadece 4 dakikasını çektim ve video kapandı. Ardından ben de bu videoyu çektim. Yani çekiyorum. O yüzden video devam ediyorum diye arada bir kontrol ediyorum. Tamam, bunda da iyiyimdir. Tamam, bu da güzel. Bunda da iyiyim. Buradan bombalar atıyorlar. <gasps> Ben bir şey demiyorum. Eksi 45 yedim. Eksi 45 yedim. Kendime hiçbir şey demiyorum yani.
Bu arada oyuna özel güçler geldi. Oyun daha böyle hem eğlenceli oldu hem sıkıcı oldu. Çünkü insanlar özel güçleriyle bazı insanları öldürebiliyor. Bunlardan biri de benim arkadaşlar. <laughs> Benim birilerinin taşıma özel gücüm var. Ve onlarla mesela lazer daş geldiğinde onları taşıyıp lazere vurup kendimi ölmeyip onları öldürebiliyorum. Yani çok şey var böyle. O yüzden bazen sıkıcı ama siz başkalarını öldürdüğünüzde de eğlenceli oluyor. Tamam, bu sefer iyiyim arkadaşlar yani. Gerçekten. Az önceki biraz şanssızlıktı ama neyse. Hızlıca uzaklaşmaya çalışacağım. Hayır. Arkadaşlar gidiyorum ya. <laughs> Tamam, şimdi normal moda oynayacağım. Neyse, artı 15 aldık. <laughs> O da iyidir. Yani 3 tur peş peşe kazansam ya 15 tane alsam 45 taneyi tamamlamış olurum. Şimdi normal moda oynuyorum. 32 kişi 3 tur olacak. Bakalım 3 turun sonunda kim kazanacak? Kazanacağıma pek güvenmiyorum. Çünkü son turlarda ben genelde ölüyorum. Ama biraz da heyecandan yani kazanacağımı pek sanmıyorum. Birinci olmasam da ilerleyebileceğimi gerçekten düşünüyorum. Bakalım ne gelecek. Bu arada çok güzel hardcore serileri var. Yani altta. Bu videoyu izliyorsanız onları da bu videodan sonra onları da izlemeyi unutmayın. Tamam, bunda iyiyim ya. Yani pek iyi olmasam da ya sevmediğim için büyük ihtimalle o kadar iyi değilim ama iyiyim yani. Merak etmeyin. Şöyle hızlıca ilerliyorum. Hayır, sıkıştı. Herkes sıkıştırıyor beni. Hayır, hayır. Tamam, iyi sıyırdım, iyi sıyırdım. Tamam, güzel, güzel gidiyorum. Bakalım kaçıncı olarak bitireceğim. Sanırım şu anda dördüncü olarak bitirdim. Kazandım, kazanacağımı 32 saniyede kazanmışım. Rekor kırdım, kendi rekorumu kırdım. Gerçekten iyiydi. Pek kazanacağımı sanmıyordum ama kazandım. Video devam ediyor. Güzel. Güzel. Veya benim yerim olmadığı için yerim bitecekken falan videoyu durduruyor olabilirdi. Bilmiyorum. O yüzden bu video pek de uzun olmayacak. Hadi ama yeni tura başlasın artık.
Bunu açıkça söylemem gerekirse çok az oynadım. Büyük ihtimalle bu üçüncü oynayışım olabilir bu turu. İlk oynadığımda gayet güzel bir tur olmuştu. İkinci oynadığımda biraz gitmiştim yani. İkinci tur pek de iyi olmamıştı. Ama iyiyim birazcık, yani iyi olacağımı düşünüyorum. Şu an oyunum çok kasıyor. Çünkü kuzenim arıyor. Arkadaşlar, kuzenim aradığı için oyunum çok kastı. Şu anda o kadar ki 8 kişi kaldı sadece ve o 8'in birinde ben olmayacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani oyunum fena kastı. Oynayamadım. Bayağı geçten başlatıyor ve 8 kişi lazım yani kazanmaları için. Neyse, burada ölmedik, iyi. Ya hayır, ama buna da takılmam ki ya. Kaç kişi kazandı? Daha hiç kimse kazanmamış. Güzel yani, en azından kimse kazanmamış. Daha şimdi bir kişi kazandı. Umarım tek kötü oynayan ben değilimdir yani. Umuyorum. Şu an önünde 3 kişi var gördüğüm kadarıyla. O 3 kişi... Oh my gosh. Arkadaşlar, büyük ihtimalle ben gittim. Yani gittiğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağımı size söylemiştim. Bu kadar kısa olduğunu büyük ihtimalle düşünmüyordunuz. Ama gerçekten video ortada kapansın hiç istemiyorum. Yani.